Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Ee, seramik saksı yapacağım. Daha doğrusu beton görünümlü saksı yapacağım. Sizlerle paylaşmak istedim arkadaşlar. Alçı da kullanabilirsiniz. Ben fayans yapıştırıcısı e, aldım bir miktar, böyle kullanmadığım bir kabın içerisine. Biraz suyla karıştırdım ve e, yoğurdum, böyle görmüş olduğunuz kıvama geldi. Şöyle elimdeki harçla saksının etrafını kaplayacağım. Daha sonra e, delik kısımlarından birkaç tane e, delik açacağım tekrar. Bitkiyi e, suladığım zaman fazla suyun dışarı akması için. Harcı etrafına yaydıktan sonra bir miktar suyla e, düzeltebilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, saksının bu şekilde bir süre e, dolmasını bekleyeceğim. Yaklaşık iki gün kadar. Merhaba arkadaşlar, e, saksıyı yapalı iki gün oldu. Görmüş olduğunuz gibi gayet güzel kurudu. E, şimdi biraz zımpara süreceğim ve e, şu kenarları görünmesin diye beyaza boyayacağım ve çiçekleri, daha doğrusu e, sukulentleri ve e, bir tane de kaktüs var. Onları ekeceğim.
Evet arkadaşlar, saksım görmüş olduğunuz gibi gayet güzel ve e, keyifli oldu. En azından benim gözüme güzel görünüyor şu an. E, birkaç türü birden ektim için arkadaşlar. Prenses çamı, Lady Finger, e, Haworthia ve ismini hatırlamadığım e, görmüş olduğunuz sukulent var arkadaşlar. Genel ihtiyaçları birbirine yakın olduğu için aynı saksıda bakmamın herhangi bir e, zararı olmayacak. Şöyle bir e, su var elimde arkadaşlar. E, muz kabuklarını e, iki gün önce sürahinin içine koydum ve kapalı karanlık bir ortamda e, iki gün beklettim. Şimdi ilk sularını veriyorum. Bu suyu birazdan diğer saksılarıma da paylaştıracağım arkadaşlar. Azar azar. E, genel olarak böyle ayda bir kere falan yapıyorum bunu. E, doğal gübre e, niyetine, kimyasal gübre kullanmıyorum. E, bir de haşlanmış yumurta suyunu arada bir döküyorum arkadaşlar. Gübreye ihtiyaçları kalmıyor. E, siz de doğal gübre e, kullanmak isterseniz bunları deneyebilirsiniz. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ediyorum. Hepinize iyi günler diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.